Bilgisayarınız yavaş mı açılıyor? Bilgisayarınız kasıyor ve takılıyor mu? Oyunlardan düşük mü F P S alıyorsunuz? Gelin o zaman bu sorunları kökünden çözelim. Hem de hiçbir program kullanmadan. Öncelikle bilgisayarımızda yapacağımız tam on üç adet işlem var. Bu işlemleri yaptıktan sonra bilgisayarınız artık daha stabil çalışacak ve oyunlardan daha yüksek F P S alacaksınız. O zaman zaman kaybetmeden hadi işlemlere başlayalım. Öncelikle ekran kartınız Nvidia ise Nvidia'nın sitesine giriyorsunuz. Buradan otomatik olarak sürücüleri güncelleyebilir, manuel olarak da güncelleyebilirsiniz. Eğer ekran kartınız A M D ise A M D'nin sitesine giriyorsunuz. Buradan sürücülerinizi otomatik olarak ve alttan yine manuel olarak sürücülerinizi arayabilirsiniz. Eğer ekran kartınız Intel ise Intel'in sitesine giriyorsunuz. Burada driver bölümüne girdikten sonra buradan driverlarınızı indirebilirsiniz. Manuel olarak da aratabilirsiniz. Şimdi ikinci adımımız olan Windows Update ayarına bakacağız. Arama kısmına Windows Update ayarı yazıyoruz ve tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra karşımıza bir ekran çıkacak. Alt tarafta güncel değilseniz yazıyorsa alt taraftaki güncelleştirmeleri denetle kutucuğuna tıklayacaksınız ve güncelleştirmeleri yapacaksınız. Güncelleştirmeleri yaptıktan sonra bilgisayarınız artık daha stabil çalışacak. Şimdi üçüncü adımımız olan disk temizleme ve sürücüyü en iyi duruma getirme işlemini yapacağız. Bu bilgisayarıma tıklıyorsunuz ve yerel disk C'ye tıklıyorsunuz. Sonra sağ klik yapıp özellikler diyoruz. Buradan diski temizliyoruz. Sonrasında ise araçlar kısmına gelip sürücüyü en iyi duruma getiriyoruz. Buradan tıkladıktan sonra sürücü C'yi seçip en iyi duruma getire tıklıyoruz ve ardından işlemimiz bittikten sonra burayı kapatıyoruz. Şimdi dördüncü adımımız olan gelişmiş sistem ayarlarını yapacağız. Bu bilgisayara tıkladıktan sonra sağ tıklıyoruz ve özellikler diyoruz. Özellikler dedikten sonra gelişmiş sistem ayarlarını tıklıyoruz ve sonra performans yerine gelip ayarlardan en iyi performans için ayarlaya tıklıyoruz ve uygula deyip tamam diyoruz. Sonra başlangıç ve kurtarmadan buradaki bütün tiklerin hepsini kaldırıp tamam diyoruz. İşlemimiz tamam. Şimdi beşinci adımımız olan güvenlik bakım ayarı ve U H. Görmüş olduğunuz üzere bilgisayarımıza sağ tıkladık ve özellikler dedik ve sol alttaki güvenlik ve bakıma tıkladık. Buradan sonra sol üstteki güvenlik bakım ayarlarını değiştire tıklıyoruz ve buradaki tiklerin hepsini kaldırıp tamam diyoruz. Sonra altındaki kullanıcı hesap denetimini ayarlaya tıklıyoruz ve en alttaki seçeneği tıkladıktan sonra tamam diyoruz. İşlemimiz bu kadar. Şimdi altıncı adımımız olan Windows Defender'ı kapatma ayarını göstereceğim. Bunun için arama yerine tıklıyoruz. Buradan ayarlar diyoruz. Burada ayarlar çıkmıyorsa buraya ayarlar yazıyoruz ve bu ekrana geliyoruz. Buradan güncelleştirme ve güvenlik yerine tıkladık. Buradan Windows güvenliğine tıklıyoruz. Sonra buradaki bütün tiklerin hepsini kaldıracağız teker teker. Buna tıklıyoruz. Buradaki ayarları yönet diyoruz ve buradaki bütün ayarları kapatıyoruz. Bu işlemimiz de bu kadar. Eğer güvenli olmayan yerlerden dosya indiriyorsanız bu ayarı kapatmanızı önermiyorum, bilginize. Evet, şimdi yedinci adımımıza geçtik. yedinci adımımız Windows'un ayarlarındaki gereksiz özellikleri kapatacağız. Bunun için sisteme giriyoruz ve buradan bildirimlere geldik. Bildirimlerin hepsini kapatıyoruz ve buradaki odaklanma yardımındaki yeri kapatıyoruz. Sonra burada güç ve uykuya geliyoruz. Ek güç ayarları dedikten sonra buradan yüksek performans seçiyoruz.
Bunları ayarladıktan sonra tekrar ana sayfaya geliyoruz ve kişiselleştirmeye girdik. Burada arka planda düz resimler veyahut da siyah ekran koymanızı tavsiye ediyorum. Bunu yaptıktan sonra buradan başlata geliyoruz ve buradaki her şeyi kapatıyoruz. Sonra görev çubuğuna geliyoruz. Tekrar bütün her şeyi kapatıyoruz. Ana sayfamıza tekrar döndük. Buradan uygulamalara giriyoruz. Uygulamalarda gereksiz olan bütün uygulamaları silin. Sonra tekrar ana sayfaya geri dönün. Sonra buradan ara yerine gelin ve buradan güvenli aramayı kapatın. Tekrar ana sayfaya dönelim. Gizliliğe geliyoruz. Buradan genel ve buradaki bütün ayarların hepsini şu şekilde buradan değiştir deyip kapalı konuma getiriyorsunuz. Bunların hepsini aynı şey yapacağız. Sonra buradan arka plan uygulamaları var. Buna tıklıyoruz ve arka plan uygulamalarının çalışmasına izin verip kapatıyoruz. Tekrar ana sayfaya döndük. Burada başka bir ayarımız kalmadı. Evet, sekizinci adımımıza geçtik. sekizinci adımımız yüksek D P I ayarını geçersiz kılma ve tam ekran iyileştirmelerini devre dışı bırakma. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikle seçtiğimiz oyuna sağ tıklıyoruz ve özellikler yerine tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra buradan uyumluluk yerine tıklıyoruz. Ve sonra buradan tam ekran iyileştirmelerini devre dışı bırakıp tıklıyoruz. Sonra alt taraftaki yüksek D P I ayarlarını değiştir yerine tıkladıktan sonra buradaki yüksek D P I ölçeklendirmesini geçersiz kılmaya tıklıyoruz ve tamam diyoruz. Bu işlemimize bu kadar. Bunu oynadığınız bütün oyunlara yapın. F P S'e kesinlikle katkısı var. Evet, dokuzuncu adımımıza geldik. dokuzuncu adımımız M C config ayarları. Buradan M C config yazıyoruz. Ve buradan sistem yapılandırması çıkıyor. Buraya tıkladık. Burası seçmeli başlangıç olarak kalabilir. Ön yüklemeye geldik ve buradan gelişmiş seçeneklerden işlemci sayısı tikini tıklıyoruz ve kaç işlemci çekirdeğiniz varsa en yükseğini seçip tamam diyoruz. Sonra burada G U I ön yüklemesini tıklıyoruz. Buraya on yazıyoruz. Sonra hizmetlere geliyoruz. Tüm Microsoft hizmetlerini gizliye tıklıyoruz ve uygula diyoruz. Tamam dedikten sonra işlemimiz bitiyor. Evet, onuncu adımımıza geçtik. onuncu adımımız Windows'taki gereksiz dosyaları, çerez dosyaları temizleyeceğiz. Peki ya bunu nasıl yapacağız? Gelin göstereyim. Windows tuşuna basılı tutarak R tuşuna tıklıyoruz ve çalıştır menümüz açılıyor. Buraya temp yazıyoruz ve buradaki bütün dosyaların hepsini temizliyoruz. Ben de boş çünkü ben daha önceden temizlediğim için boş. Tekrar Windows R tuşuna tıklıyoruz. Bu sefer yüzde temp yüzde yapıyoruz. Buradaki dosyaların hepsini temizliyoruz. Buradaki dosyaların hepsi temizlenmiyorsa arka planınızda uygulamalar açıktır. Şu an benim arka planımda açık olan uygulamaların cache dosyaları bunlar. Ama bunları kapattığım zaman bunlar hala burada kalacak. O yüzden bunları temizliyoruz. Son olarak tekrar Windows R yapıp buraya prefetch yazıyoruz. Prefetch yazdıktan sonra buradaki dosyaların ve çerez dosyalarının hepsini siliyoruz. Bunları temizledikten sonra bilgisayarımız çerez dosyalardan arınıyor. Diskimizin boşluk alanı artıyor ve bilgisayarımız daha stabil hale geliyor. Evet, şimdi on birinci adımımıza geliyoruz. on birinci adımımız hizmetlerdeki bazı Windows özelliklerini devre dışı bırakacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Buraya giriyoruz, hizmetler yazıyoruz ve buna tıklıyoruz. Buna tıkladıktan sonra Buradan at tuşuna bir kere tıklayın ve buradan gelin Windows Search'ı bulun. Buna özellikler deyin. Önce durdur, sonra devre dışı bırakıp buradan devre dışı bırakıyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Sonra S'ye tıklayın. S Y S main diye bir şey çıkacak. Buna tıklıyorsunuz. Bunu da durdurduktan sonra bunu da devre dışı bırakıyorsunuz. Bu iki Windows özelliği kesinlikle disk yüz hatası alanlar için yüzde yüz çözüm. Eğer disk yüz hatası alıyorsanız bu ikisini kapatarak bunları çözebilirsiniz. Şimdi birkaç tane daha şey var. Uzaktan kayıt defteri. Bunu da aynı şekilde özelliklerden devre dışı bırakıyoruz. Sonra gereksiz gördüğünüz şeyleri kapatabilirsiniz. Örnek vereyim, fax. Mesela hiç kullanmayacağınız şeyler. Örnek veriyorum, telefonla alakalı bir şey kullanmıyorsanız telefonu ve telefon hizmetini devre dışı bırakabilirsiniz. Ondan sonra indirilen harita yöneticisi var. Bunu da kapatabilirsiniz. Gereksiz bir şey ve ekranınız dokunmatik veyahut da laptop kullanmıyorsanız burada dokunmatik klavye ve el yazısı hizmetini devre dışı bırakabilirsiniz. Bu adımdan sonra Windows'unuz daha stabil çalışacaktır. Evet, on ikinci adımımıza geçtik. on ikinci adımımızda ne yapacağız? C M D'den bilgisayarımıza bir sıkıntı var mı? Varsa çözülmesini isteyeceğiz. Diskimizde bir problem varsa oradaki hataların çözümlenmesini isteyeceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Arama yerine geliyoruz ve buraya C M D yazıyoruz. Bunu yönetici olarak çalıştırıyoruz. Sonra yapmamız gereken büyük harflerle S F C yazıyoruz. Boşluk bırakıyoruz ve scan now yazıyoruz. Bunu yaptıktan sonra bir şeyler de olacak böyle. Size diyor ki şu an bekleyin diyor. Bunu bir bekleyelim. Hatta ben yüz olunca size tekrar videoyu açayım. Evet, görmüş olduğunuz üzere C M D'deki komutumuz tamamlandı. Herhangi bir sıkıntı bulunamadı dedi. Sizde zaten bulunduysa bunu temizleyip düzeltecektir. İkinci kodumuz var. Bu da C H K D S K yazıyoruz. Boşluk bırakıp slash R yazıyoruz. Bekliyoruz. Burada size, e, yeniden başlattıktan sonra yapacağım diyor. Buna Y deyip enter yapıyorsunuz. Ben daha önceden yaptığım için tekrar yapmayacağım. Bu işlemden sonra tabi bilgisayarınızı yeniden başlatmayın. Ne yapacaksınız? Buradan C M D'yi tekrar yönetici olarak çalıştıracaksınız. Tekrar C H, C H K D S K'ye giriyorsunuz. Sonra buradan F diyorsunuz. Burada da çıkan şeye tekrar yes diyorsunuz ve bilgisayarınızı yeniden başlatıyorsunuz. Bundan sonra siyah ekranda fix veyahut da disk repairing diye bir şey yazabilir. Bu doğru yaptığınız anlamınıza gelir. Herhangi bir bilgisayara sıkıntısı yok. Hatta katkısı bile var. O yüzden sıkıntı yapmayın. Problem yok. Evet, on üçüncü ve son ayarımızdayız. Burada ben Nvidia üzerinden göstereceğim. Ama sizde A M D bir ekran kartı varsa internetten bakarak A M D ayarlarını da yapabilirsiniz. Nvidia ayarlarında görüntü ayarlarını ön ayarı yap kısmına geldikten sonra bunu performansa çekeceksiniz. Tabii bunu benim tercihlerime göre ayarla deyip performansa çekip uygula diyeceksiniz. Bu işlem tamamlandıktan sonra üç D ayarları yönetilmesine geliyorsunuz. Genel ayarlarda şu gösterdiğim ayarları yapıyorsunuz.
Yüksek performans, doku süzme, bunları kapatın. Hatta bazı ayarlar bende açık kalmış. Hazırda göstereyim. Bunları durdur. Bunları kapalı yapıyoruz. Bakın genellikle bütün ayarlarımız kapalı olacak. Bunların hepsi en yüksek performansta olacak. Maksimum performans tercih et. Aynı şekilde performans ayarlarına geliyoruz. Örnek bir oyun çıktı. Metin ikide mesela ben bu ayarları kullanıyormuşum. Bu ayarları yapacağız. Sonra tabi bitmedi. Buraya grafik yazıyoruz. Grafik ayarlarından. Burada donanım hızlandırmalı G P U zamanlamasını açık yapıyoruz. Buradan herhangi bir oyun seçip burada bende mesela FiveM var. Mesela buradan bunu yüksek performansı çektim. FiveM'i de yüksek performansı çektim. Bunu bu şekilde ayarlayıp işlemi sonlandırıyoruz.
I switch.